Sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin salavat. Tereddüt. Mustafa nerede? Tereddüt. Lugat manasını vereyim biraz. Biraz lugatı, bir de sonra benim verdiğim mana. Lugatta kararsızlık. E, kararsızlık diye geçiyor. Ben okuduğumda verdiğim mana şu: berzahta kalmak. Yani kendinde karşılık bulma eğiliminde olmayan, yani araştırdığı, merak ettiği konuyu insan he, tamam demesi o hakikatin kendisinde karşılık bulmuş demektir. Tamam, mesela diyelim ki yemek diyelim. Bu nereye benziyor? Şu falan şeye benziyor mu? He tamam. Hı. Bu tereddüt yok işte. Berzahta kalmak şu mu o mu? Yani kendinde karşılık bulma eğiliminde olmayan, başka bir mana, karar mekanizmasının altında kalmak. Yani şüphede kalmak. Ee, tereddüt, tahayyül ile tasavvur e, değil. Taakkul ile tasdik arasında masamdaki dosyaları getirir misin Mustafa? Do, do, şey olsun. Bize hatırladığım kadarıyla taakkul ile tasdik arasında bir berzahtır. E, Dimağda yedi mertebe var. Siz bilen insanlar olduğunuz için buna giriyorum. Bak dünkü ders veya önceki ders bunlara girmedim. Dimağda yedi mertebe var. Bu zaten bilinmediği için doktorların verdiği ilaçlar uykudan ileriye geçmiyor. Hepsini ver abisi. Heh, tamam. Şimdi dimağ kafayı tek akıl kabul ederse bu ilaç böyle devam etmeye gider. yedi sene on sene adam psikoloji ilaçları kullanıyor. Niye biliyor musunuz? Geçmiyor. Bir sebebini söyleyeyim. Böbreğin ağrıdı. Hedef belli. Kendisi belli olduğu için ilaç da bellidir. Böbrek. Akciğerinde sorun var. Hedef belli. İlaç da bellidir. Miden ağrıyor. Organ belli. Hedef belli. İlaç da belli. Peki psikoloji rahatsızım. Organ belli mi? Hangi organ? Psikoloji bozun. E, ruh organ değil ki.
Psikoloji, yani psiko ruh demek, loji ilim demek. Ruh ilmi yani. Ruhu bozuk. Yani bakın, anlıyor musunuz bunu? Midem ağrıyor. Organ belli, hedef belli, ilaç belli. Miden ağrıyor, organ belli, hedef belli, ilaç belli. Ee, psikolojin bozuk, elin mi bozuk? Karaciğerin bozuk. Akıl mı bozuk? Hayır. Akıl da bozuk değil. Anlıyor musun bunu? Onun için yedi sene, on senede kullansan psikoloji ilaçlarını olmuyor. Peki nedir o çaresi? Bu tür şeyler işte. Kendini tanımlamak, kendini tanımak. Ruhsal gıda, Ustad da şey diyor. Bütün dertlerinizin dermanı olan imanınızı artırın. İman nurdur, kuvvettir, enerjidir. Pozitif enerjidir. İman böyle bir anlayış, bir seziş, bir tarafgir olmak, bir falan değil. O bir sıfatıdır. İman, irade-i cüz'iyenin sarfından sonra irade-i külliyenin mümin kulunun kalbine ilka ettiği, koyduğu, yerleştirdiği, kendisinin dışına bak, koyduğu, koyduğu, koyduğu bir nurdur. Vücut haricisi vardır ve mahluktur. Enerjidir. Ustad, enerji biz Türkçesini söylüyoruz. Arapçası kuvvettir diyor. İman nurdur. Öyle demiyor mu? Kuvvettir diyor. Bunu arttırman lazım. İşte bu derslerle artırıyor arkadaşlar. Şimdi tereddüt neren, neren arasında şeydi? Evet. Tasdik ile izan arasındaydı. Taakkul değil. Dimağda yedi mertebe var. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikad. Hepsinin de üç mertebesi var. İfrat, tefrit, vasat. Tıbbın, doktorların dediği yok bilmem de denge bozukluğu, karar bozukluğu, düşünce bozukluğu, bilmem ne bozukluğu, bir sürü dedikleri var ya. yedi çarpı üç. Bu yani. Yani yedi mertebe yok mu? Her birisinin ifrat, tefrit, vasatı var. İfrat, tefrit, vasat, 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 ifrat, tefrit, vasat. yedi tanenin üç tane. Her birisinin üç mekanizması var. Ortası, aşırısı, negatifi. yirmi bir tane, yirmi bir tane dimağla alakalı temelde hastalık var. Ortası hastalık değildir. yediyi çıkar.
E, iki kere on dört. Ortası hastalık değil. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Nizam, merak ettim bu ifrat tefrit. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikad. Aklı yapayım. Ustad yapmış da, ustadın yaptığını yapayım. Tahayyül, tasavvur, taakkul, akıl. İfratı cerbeze. Cerbeze. Hakkı batıl, batılı hak gösterecek kadar zekavete sahip olmak. Ölçü yani kendisine göre karşıyı aldatma. Bunun adı cerbeze değil mi Ömer? Cerbeze. Tefriti nedir? Gabavet. Yani basmıyor. Normal bir insan kendisini idare edecek bir durumdan da dışında olmak. Öyle mi? Gabavet. Ortası nedir? Hakkı hak bilip hakka yapışmak, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşma, malzeme ve yöntem ve yolda olmak ki sünnet-i seniye. Mesela en düşüğünden bir tane de yapayım Hakan, merak ettim onu da. Tahayyül, ak- hayal. İfratı nedir? Ee, müstehcen her şeyi hayal etmek, tefriti hiçbir şey etmemek. Ee, vasatı nedir? Ee, şeriatın tayin etmiş olduğu yolda düşündüğünü şekillendirmek. Veya sıkıntıda iken mutlu bir anını hayal etme. Tefekkür ederken malzeme kullanma. İşte bunların üç mertebesi var. Hepsinin böyle. Bunu mesela diyelim ki kuvve-i hayatı, tahayyülün ifrat mertebesi, adam kontrolsüz. Her şeyi hayal ediyor. O bir de hastalık cinsidir. Artık da yürürken, evdeyken kızınız, oğlunuz, hanımınız sizde. Bu hastalık bunda var yani. Bulaşık yıkıyor. Yani burada değil ki. İfrat modunda şimdi. Hey, ne yapıyor bilmiyor. Elini bile kesiyor. Sokakta mesela görürsünüz ne İsmail? Adam böyle mi? Yani burada mıdır yani? İşte? Ha, kuvve-i hayaliyenin ifrat modudur. Ha şimdi dimağın yedi mertebesi var. Her mertebenin üç modu var. Üç mertebesi var. İfrat, tefrit, vasat. Vasatı sihattır. Birini çıkarıyoruz. İfrat, tefrit. yedi kere iki, on dört. on dört çeşit temelde psikolojik hastalık var Ahmet. Tamam. Bunlardan bir tanesi tereddüt. Tereddüt bu dima. Dimada var ya böyle tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikad. Bunların arasındaki şeyleri sayayım size. Yeni tespit edilen bir şey. Belki de ikinci kez söyleyeceğim bu derste şimdiye kadar. Şimdi bu yedi mertebenin e, sıçramalarında değil, ara boşluklarının şeyini sayacağım. Mustafa. Külliyatta. Tahayyül ile tasavvur arasındaki berza tevehhümdür.
Efendim, e, tasavvur ile taakkul arasında, şunla şunun arasında tefekkürdür. Taakkul ile tasdik arasında şüphedir. Tasdik ile izan arasında tereddüttür. Onu konuşacağım şimdi, on beş yirmi dakika konuşsam yeter. İzan ile iltizam arasında yakindir. İltizam ile itikat arasında taka, takarrurdur. İtikattan sonra da işaat, şehadet, şuhuttur. Vesvese Risalesinden çıkan şeyler bunlar. Ben şimdi tereddütten konuşacağım. Tereddütten İstanbul'da bir tane ders oldu. Tereddütü ortaya çıkaran, tereddütü ortadan kaldıran diye tereddüt.